Nasıl peki satışlar nasıl?
Durgun gibi.
Geçen seneye göre nasıl değerlendirirsin?
Geçen sene de bence hareketli değildi. Bu sene de aynı gibi. Yani bence hareket yok. İki senedir.
Biz burada önceki senelerde çekim yaparken görürdük pazarlık yapan insanları falan. Şimdi hiç görmedim mesela. Alamıyor mu insanlar?
Yani eski alışkanlıklar kalmadı bence. Pazar el tutuşma falan o babalarımız zamanında kalmış. Şimdi bizde öyle bir el tutma gibi bir alet yok.
Çok pazarlığa kapalı mısınız artık?
Ee, Yok, pazarlık yapamıyoruz herhalde, ondan <laughs> kaynaklanıyor. Yani pazarlık durumu bilmiyorum ya. Bu sene sıkıntılı.
Teşekkürler, sağ olun.
İnşallah insanlar kesebilir. Yani temennimiz o.
Zor diyor köylü de diyor ki mesela biz bazen bazıları diyor ki zararına gideceğiz buradan diyor. Bazıları da öyle diyor. Bu sene zararına gidiyoruz buradan diyor.
Bence herkes zarar ediyor. Yani kesen kesim de zarar ediyor, satan kesim de zarar ediyor. Alım gücü gerçekten çok düştü gibi geliyor. İnsanlar alıp da kesemiyor. Onlar da haklı. E biz de haklıyız.
Zaten hayvancılıkla uğraşanlar, tarımla uğraşanlar çok mu zorda bırakıldı? Köylü milletin efendisiydi eskiden. Ne oldu şimdi?
<laughs> Güzel köylü milletin efendisiydi ama şimdi değil herhalde. İnanmıyorum yani, efendilik bitti gibi.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Nasıl gidiyor satışlarınız?
Satışlarımız zayıf.
Neden böyle olduk bu bayram biz?
Ee, et fiyatları, yem fiyatları, maliyetler yükseldiği için insanlara yüksek geliyor. İnsanların alım gücü düştü artık. Hayvan alamıyorlar.
Size dediler ki üniversite mezunu çoban var burada dediler. Evet. O musunuz?
Evet, ziraat mühendisiyim kendim. Bitki koruma bölümü mezunuyum. Ek olarak hayvancılık yapıyoruz.
Neden böyle oldu peki? Neden geçinmek zor? Böyle köylünün de işi ayrı zor da aynı zamanda bizim mühendislerimizin, doktorlarımızın da işi çok zor bu ülkede. Niye böyle olduk biz?
Ee, ekonomik sıkıntılar, doların yükselmesi, e, ülkenin yanlış politikaları bizi bu hale getirdi yani. Mücadeleye devam. Biz üretmeye devam ediyoruz. Daha fazla çalışacağız. Daha fazla mücadele edeceğiz. İyi yerlere geleceğiz hep beraber inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ee, şu an satışlar gördüğünüz gibi insanlar memnun değil. Memnun musunuz kardeşim?
Hayır, memnun değiliz.
Memnun değil. Yem olmuş. Yani niye şikayet ediyorsunuz ki yemi ben satıyorum diye? Böyle yapmayın kardeşim.
Masrafları karşılayamıyoruz.
Şimdi ablam e, piyasa gördüğünüz gibi insanlar sıkıntılı ama e, satışlarda var. İnkar etmeyelim. İyi şu an için. E, ha, istediğimiz umutlar olmadı ama e, elimizde de malımız kalmadı. Şimdi inkar etmeyelim. İnşallah e, seneye daha güzel, daha iyi bir E, istikrarla mal satmayı düşünüyoruz. Bu seneyi güzel bir şekilde atlattık. Herkese hayırlı olsun. Şimdiden bütün Bursa halkının bayramı mübarek olsun.
Bazı köylüler de dediler ki biz zarar ettik, e, seneye gelmiyoruz dediler.
Doğru.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Zarar diye bir şey yok. Kardan zarar var. Zarar yok yani şimdi.
Geçen sene tanıdığım belki on arkadaş, dört yıl, beş yıl, kaç yıldır burada
Abla hiç zarar yok. Hep çar.
Zarar yok. Hep kar.
tanıdığımız tanıdığımız arkadaşların hiçbiri hiçbiri bu yıl gelemediler.
He çar. Allah Allah şükürler olsun.
Masraftan dolayı.
Çok boş var, evet. Neden öyle çok boş var?
Şimdi Muhtar, Muhtar Abbas abi memnun etmek hiçbir zaman kolay değildir.
Masrafları karşılayamıyorlar.
O yüzden e, ne kadar da olsa ablam e, şükür etmek lazım. Doğru mu muhtarım?
Doğrudur, şükretmek lazım ama emeğin karşılığı da
Heh, heh, şükür etmek lazım.
Şükredeceğiz rızkımıza ama bayağı bir sıkıntı var abi.
He.
Ama Allah kolaylık versin herkese abi.
Rızkı verene şükredelim de yönetim hatalarını da eleştirsek mi acaba?
Aynen, aynen. Aynen.
Hani köylüye biraz destek verilmesini de e, söylesek mi, verilmemesini de eleştirsek mi? Evet, rızkı veren Allah'tır, ona şükür.
Tabii ki.
Ama çiftçiye, köylüye, hayvancılık yapanlara, hiç destek olmayan yöneticilere bir şey söylemek lazım değil mi?
Vallahi tabii çok güzel söylüyorsun. Şimdi biz bizeyiz burada. Ee, bugün yani ben e, siyaseti sevmem ama e, devlet aslında işi bilene güzel destekler veriyor. Şimdi ben bir yemci olarak söylüyorum, tamam mı? Yani ben yemciyim, tamam mı?
Yem, yem mi satıyorsunuz?
Bir yem olarak, e, yemci olarak şunu söyleyeyim. Devlet e, çiftçisini koruyor. Şimdi korumuyor dersek
Yem satanlar memnun. <laughs>
anladın mı? Yanlış olur. E, yok memnuniyetle değil. Bak şöyle söyleyeyim. E, bugün devlet bütün herkese güzel destekler veriyor, tamam mı? Tarımcıya yani çiftçiye büyük destekler veriyor. Ha bunu iyi kullananlar güzel paralar kazanıyor. Tabii ki şimdi küçük esnaf bunu bilmiyor. Tamam mı? Bunu köylünün çoğu bilmiyor ama büyük esnaf çok güzel faydalanıyor kardeşim devletin verdiği desteklerden.
Zengin daha zengin oluyor.
Yani olay şu, e, bu işin kaymağını kısa ve öz zenginler yiyor. Bu kadar basit. Parası olan, e, güçlü olanlar para kazanıyor. Bu, bu saatten sonra ticaret budur yani artık. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Bu videoyu istiyorum sizden.
Yayınlayınca ben herkesi yayınlıyorum. Ben hiç kimseyi kesmiyorum yani.
Ne yayın kanalı neydi?
LAFAGEL.
Vallahi ne olsun, biz de işte kurbanlıkları aldık.
Aldınız mı?
Şimdi eve götürmeye geldik.
Nasıl buldunuz peki bu sene?
Normal ya.
Normal mi?
Ya normal yani. Bu pahalılıkta kurbanlar yine normal yani bu sene. Yine köylü elinden geleni yapıyor, çiftçi işte perişan şu durumda.
Öyle elinden geleni yapıyor yine. Siz nereden geldiniz?
Ben de buradayım zaten. Ben burada kalıyorum da. Ben dışarıdan gelen işte hayvanlardan birer tane aldık. Şimdi onları eve götüreceğiz kurbanlıkları. Yarın kalabalık olmasın diye, perişan olmayalım diye buradayız.
İyi bayramlar diliyorum.
E, siyah korkmayın gel.
Ben mi içeri mi gireceğim? Vallahi ama. Ben içeri giriyorum. <laughs> Abi bir şey yapmazlar değil mi?
Aa, o güreş boğası mı? Bunu kurbanda niye satıyoruz?
E, bu e, sahada yeterli performans gösteremediği için buraya geldi kurbana. Daha iyileri tabii güreştiriliyor orada.
Ne kadar bu?
otuz beş bin lira.
Uygunmuş da aslında. Kaç kilo çıkar?
E, yaklaşık iki yüz seksen kilo. Et kemik. beş yüz otuz kilogram bir hayvan.
Peki genel olarak satışlarınız nasıl bu sene?
Hiç iyi değildi. Memnun değiliz yani.
Neden böyle oldu bu sene? Köylü çok mağdur oldu bu sene.
Bilmiyorum valla diğer e, zamlara göre bizim hayvanlarımıza yeterli zam yapılmadı. Bizi tatmin etmedi yani. Bitirdik, sattık ama hiç iyi değildi.
Maliyetiniz karşılandı mı bari?
Yani.
Maliyetine mi gelip gittiniz buraya?
Maliyetine sayılır, evet. Bir kazancımız olmadı yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dayak yemeden gideyim. <laughs> Hoş buldum. Nasıl gidiyor peki? Nasıl satışlar?
Şükür, şükür ablam. Herkes kendi nasibini ye. Nasip
Bu sene diğer senelere göre zor diyor. Buraya gelene kadar konuştuk da başka arkadaşlarınızla.
çok zor ablam. Gerçekten çok zor. Bir çuval yem olmuş dört yüz T L. Bir balya saman doksan beş T L. Bir balya saman olmuş seksen T L.
Siz buraya nereden geldiniz?
Buradan un çukurundan.
En azından yakıt masrafınız sizin diğerleri gibi çok değil.
Aynen, aynen. Evet ablam.
Uzaktan gelenler zararına gideceğiz diyorlar. Doğru mudur?
Oluyor ablacığım. Ya bu çoban parası, yer parası şu kadar yer on, on iki günlüğüne on T L abla.
Çiftçi zor durumda mı şu an çok?
Çok zor durumda. Çok. Yani Rabbim yardım etsin hem alıcıya hem satıcıya. İnsanlar yani ne yapacağını bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. Millet bunalıma girmiş şu anda ya.
Buranın kirası geçen seneye göre bu sene yüzde yüz arttı mı? Öyle bir duyum aldım.
Arttı abla.
Peki ne değişmişti burada kira o kadar arttı köylüye zaten zordayken?
Değişen bir şey yok ki burada.
Büyük şehire mi bağlı burası?
Yok şahıs.
Şahsa bağlı.
Evet. Ben öyle biliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar.
Vallahi iyi, çok şükür abla. yüz elli hayvan getirdik. Şurayı bitirdik, otuz hayvanımız kaldı. Bitirip gideceğiz.
Aa, bazıları da diyorlar ki zararına gidiyoruz.
Vallahi bizim iyi şükür abla ya. Vallahi çok şükür iyi.
Ne yaptınız? Piyasadan daha mı ucuz acaba?
Ucuz aldık, ucuz veriyoruz ya.
Siz alıp aradan aracı mısınız?
Aracı, aracıyız.
Köylü ne diyor? Şikayetçi köylü biraz.
Vallahi satamayan arkadaşlarımız var. Allah yardımcısı olsun. Satamayanlar var yani.
Sizde nasıl fiyatlar? Mesela şu küçükler.
Vallahi iki binden üç bin arası abla. iki bin ile üç bin arası veriyoruz yani. Şuraya verdik.
En büyükleri mesela onlar nasıl?
üç bin lira. En büyükleri üç bin lira.
En küçük iki bin, en büyük üç bin.
Aynen abla.
Çok oyna, oynatmadınız siz.
Yok yok aynen standart.
Ya da getirdiğiniz hayvanların kilosu mu genelde aynı?
Anlamadım onu.
Getirdiğiniz hayvanların kilosu genelde hani aynı mı?
Aynen aynen. yirmi beş yirmi beş kilo civarı.
beşer kilo civarı iki bin üç bin.
Aynen. Aynen abla.
Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Abla bu.
LAFAGEL YouTube. Hoş bulduk. Nasıl satışlarınız?
Zararla gidiyor, zararla. Halkta para yok.
Ha biz bu mala iki sene emek çekiyoruz. Bugün yem dört yüz bin lira bir torba yem. Bu yer on bin lira. Nakliye öyle başını aldı. Yemek aldı başını gitti. İşçi aldı başını gitti. Zararla gidiyoruz. Ha.
Getirme maliyetiniz ne kadar oldu?
Biz para filan kazanmayı bıraktık da borcu ödemeye zor duruma düştük.
Niye böyle olduk biz bu bayram?
Vallahi bilmiyoruz yani. Onu büyüklerimiz düşünsün.
Ne?
Çok kötü. Mahvolduk bu sene.
Kötü mü bu sene?
Çok kötü. Bozüyük'ten geldik, mahvolduk bu sene. Hiç gitmiyor. Alamıyor insanlar. Alım gücü yok.
Niye böyle olduk bu sene?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum, almıyor insanlar. Bakıyorlar, geçiyorlar.
Siz zarar edecek misiniz buradan giderken?
Nasıl?
Zararınız karşılanacak mı peki, yoksa zarar edecek misiniz? Maliyeti karşılayabiliyor musunuz?
Çok zor, bilmiyorum, şu anda hesap yapamadım ki. Maliyeti zor karşılayacağız yani. Durumumuz çok kötü.